Lavanta bahçesindeyiz, Sakarya. Karadavutlu mahallesinde. Giriş kişi başı 20 lira. Çay ücretsiz, yani ikram olmuş oluyor. Evet, bisiklete binen bir minik var burada. Böyle bu bisiklet gibi birkaç şey koymuşlar. Bir kalpli bank, salıncak. İnsanların fotoğraf çekilmesi için değişik dekorlar yerleştirmiş. Yalnız lavantayı gören arılar burayı istila etmiş resmen. Binlerce arı var burada. Vızır vızır ama insana zararları yok. Onların derdi lavanta. Lavanta kokulu ballar yapmak için buradalar.